Bu ne? Siktir. Siktir.
Hep beraber izleyeceğiz.
Şimdi bak dostum, eğer açılar oradan bakıyor, bizim için izleyeceğin önemli şey. <laughs> Okan abi. Onlar ilk başta mutlu olsun. Ondan sonra kendimize bakacağız. Okan abinin bu net tavırlara bak. Net.
Oydu.
Oydu.
Neyse ben girmedim.
Yine geç gelmişim ya amına. <laughs> Yine geç gelmişim ya. Herkes kurulmuş. Sistemler hazır. Ben sonradan poğaça. <laughs> Vay amına koyayım. Kemal'de otuz oldu mu? otuz olmadım bro, otuz. yirmi yediyim ben. doksan beş yirmi yedi. E tabi tabi öyle yaparız tabi he. Ha, o da olur he.
Geçe o yayın.
Her şey okey, anladın mı? Hiç yani. Belki dinledim mi dinlemedim mi? Bu bile ama Ferit diyor ki şöyle şöyle yapalım bak sen şuralarda şöyle. Tamam tamam ben de ya sıkıntı değil. Ben de doğaçlama. Doğaçlama.
Şu anda
Gıdı yaptık ya. Gıdı yaptık. Ne oldu biliyor musunuz bende? Ben de şimdi şimdi kilo aldım. İlk bir kilo oturma evresi oldu. O kilom oturduktan sonra kilo aldığım anlaşıldı. Normalde ben kiloyu çoktan almıştım. Normalde var ben iki yıl önce, bir buçuk yıl önceden falan aldım ben kiloyu. Normalde işin aslı. Ben bunu Mil- Milenyum'dayken dışarıda, bu İstanbul dışında otururken aldım bu kiloyu. Sonra o oturdu üzerime. Şimdi bak zayıflıyorum, o zayıflık gelecek. Biraz dileyle. O da bak kilonun bana gelişi on beş ya. Ben biliyorum oğlum, bana gelişi on beş. Gösterdiğim şu an fazla. Düştüm, bayağı zayıfladım. Bir deri bir kemik kaldım oğlum neredeyse. doksan dört kiloyum şu an. <laughs> Hocam eve gideceğiz ya.
Şu an e, kendi sesimi
Eray'ım Jirox'um. Alan. <laughs>
Bu ekrandan beraber izleyeceğiz sizlerle birlikte.
Adamı darlamışım yok.
Umarım keyif alırsınız. İyi seyirler dilerim.
<laughs> Kafam normaldi ama burada ya. Burada bir ben bir şey içmedim ya. Normal düz. Düz K J P o. Düz K J P. Support olarak oradaydım. altı. altı. Ne altı? Ne altı lan? Niye altı yazıyorsunuz oğlum? Durdurma sayısı mı?
Normalde e, bir iki arkadaşım olurdu yanımda.
Bak orada bana arkadan vuruyor pezevenki, bak kalkıp dövüyordum neredeyse, yayının ortasındayız bak. Bir bana baksanıza şurada bak. Bak ne güzel mutluyum, adam güzel bir konuşma yapmış. Ben ne güzel burada bak. Makaram bak, arkadan vuruyorum. Ya Eray piçi ya Jurox.
Ve tabii bu büyük finali, büyük final heyecanı, Brezilya takımı bir yandan Loud, Shoutcaster'a ihtiyacımız. Biz de ne yaptık? E bizde var zaten dedik ve Root ve Bilal bizlerle beraber Analist etkinliğe karşılaşma bizlerle beraber olacak. Bugün aynı zamanda Türk Ajanı geliyor. Türk Ajanı videosunu
Ya Ferit'in bana direktifi şu. Ferit'in bana. Kemal'im nereye gidersem oradasın. Herhangi bir aksaklık yaşanır. O an ben konuşuyor olurum. Sen al da o aşağı bir şeyleri yardır git. Sen al götür bir şeyler yaparsın sen. <laughs> Jirox'a bak Jirox'a. Abi Berkcan'ın videosunda bunu yaparsan Sabaton'a döner yayın. Arkadaşlar planı şöyle yapıyorum size. Berkcan'ın ye- e, şey Berkcan'ın videosunda hiç durdurmadan konuşacağımız yerlerde kısarak izliyoruz. Ondan sonra oradan G T A playlist'e geçiyoruz. Çocuklar geliyor sırada. G T A playlist face to face'lerimizi şunları bunları yapıyoruz. Oradan da gece oyunu V Rising'e geçiyoruz. Orada da Jurox'ları falan sarmış bir vampir M M O R P G gibi bir şey. M M O R P G de değil de böyle Valheim gibi bir şeymiş. Onu yapıyoruz. Oradan da ben siktir olup gidiyorum ben de. Yeter lan, kaç saat oldu oğlum? Bu kaç saat yayın oldu bu? Geceyi bulur, geceyi geçeriz zaten.
Seri hemen her şeyi hemen yapıyoruz, tamam mı? Hadi hızlı.
Ne lan? Ne oldu?
Çabuk izle, çabuk izle, çabuk.
Ekran yok. Alo.
Tamam verdim, çabuk ekranı verdim sana, çabuk.
Aa. Aa.
Bak bunları falan bana bunları yap dediler. Senin şu tepkiler falan onları yap dediler çünkü.
Hayır, kimse öyle bir şey demedi.
Dediler oğlum bana özel orada kameralar falan çekecek de yurt dışında
Demedi. Demedi kimse. Chat on dört ne?
sayıyorlarmış.
Neyi?
Durdurduğumu.
Tamam, bugün birkaç tane video var ya, total şeye bakalım chat. Devam ettirin. Tek video değil.
Yo.
Santimse çok.
Santim. B B L şey daha. <laughs>
Jirox'a bak, parmağını yiyor.
Abi saçların çok güzel kokuyormuş. Teşekkür ederim Furkan'cığım. Sağ ol.
Ajanı gördük. Yeni Türk ajanı gördük. Çok heyecanlandık. Ve bu heyecanımıza, e, bu keyfimize ortak olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Ali'yi kes, Ali'yi. Arkada Ali'ye bak.
Bize bu imkanı sağlayan Riot Games e-spor ekibine ve community ekibine çok çok
<laughs> Oo vay vay.
Baba
Buyurun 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 buyurun.
efsane geri dönecek.
Efsane geri dönüyor mu?
Dönecek.
Efsaneye yeni yayınlar yaptırıyor muyuz burada?
Ne biçim neler kurmuşum buraları bir gör.
Aa dur oraları gö- Baba söyleme, oraları daha göstermedik. Gelecek.
Allah'ım.
Senin simülasyon setin bu köşede bak hazır.
Bugün tamam da bu koltuklar niye oraya kaldı?
Aa, koltukları buradan şurada bir şey denedim de. Ee, şimdi değil, yayından önce şurada bir şey. Oo efendim hoş geldiniz. Mersin'den de teyzemler, eniştemler buradalar efendim.
Evet.
Şöyle bir selam verin chatimize ya.
Ya ne?
Ramazan Beyler burada efendim. Mersin'in en hızlı insanlarından birisi burada.
En hızlı. Amin.
<laughs> Kendisi kendisi arkadaşlar. Kuzenlerimi biliyorsa az çok böyle anlatmıştım sizlere. Ee, Kerim vardı, Tolga vardı. Hatta ilk gitarı orada denedim falan demiştim. Efendim kendisi de babası olur Ramazan Beyler. Bir alkış alalım.
Sen de çıkacak mıyız ekrana?
Sevdim mi? Çık. <laughs> Onlar da bizi görecek mi?
<laughs> Görüyoruz.
Görüyorlar görüyorlar. Şu an bak ha, alkışlar, kalpler hep size bak buradaki.
Görüyoruz.
Şurası chat.
Bak bacak şey.
Böyle bir ortam ya bu da.
Şey.
Değişik bir ortam ya.
<laughs> Baba.
Abi.
Teyzem orada mı? Teyzemi de çağır, o da gel.
Koş koş koş.
Mersin'e bir selam yollayalım bir gel.
Diyor ki Rabiş koş koş diyor.
Gel.
<laughs> Baba bak hareket. Gel teyzesi gel.
Teyzem de teyzem de şöyle bir selamını yollasın.
Merhabalar.
Evet efendim.
Aleykümselam.
Rabia teyzem.
<laughs> Mersin'den selamlar herkese.
Yine Kerim abimizin kuzenimizin. Heh, Mersin Erdemli'ye buradan selamlar. Bakalım yeni muhtar adayımız da ileride <laughs> Ramazan Bey olabilir bu ünlülükte.
Tabii inşallah. İnşallah adaylığımı koyacağım.
Olabilir, olur.
Bak muhtar yaparız ha burada. Kaç bin kişiyiz ha. Bir sürü oy çıkar ha buradan.
Tamam.
Vallahi.
Hallederiz.
<laughs>
Ön hazırlıklara başlayalım o zaman.
Tamam.
Hazırlıklar başlasın.
Ben kartları bastırmaya başlayayım.
Kolay gelsin.
Evet. Öpüyorum sizleri.
Öpüyorum sizleri.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz canlarım. Babam haftaya haftaya da bir çözeceğiz o işleri de.
Öpüyorum. Bir ayarlayacağız. Ayarlayacağız.
Bir de şu klima bak, klima falan açık bak nasıl terliyorum ya. Çalışmıyor ya.
Allah Allah.
Vallahi çalışmıyor.
Bir ayar çekeceğim. Onu da ayarlayacağız.
Full açık bak burada bittim.
Ayarlayacağız.
Terden bittim ya.
Ayarlayacağız. Rahat, ayarlayacağız. Olmazsa şey de getireyim.
Yo yo ona gerek yok. O çok ses yapar şimdi.
Hadi öpüyorum.
Teşekkür ediyorum. Hadi öpüyorum sizi.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tam düzelteyim.
Koltukları koymuş ya bir de koltukları. <laughs> Ben şöyle orada yayından önce orada dans ettim de nasıl gözüküyor diye bir iki düzen bir şey denedim.
Ee, öpüyorum.
He.
Görüşürüz.
Öptüm sizi, hadi bay bay, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Kemal, Okan abi senin salonu gösterdi. Teşekkür ettim ben. Evet daha ya şimdiki haline. Şimdiki hali sıkıntı yok. Zaten vlog falan gelecek. Bir çıtır gözüktü. Hiçbir şey olmaz. Ne olacak canım? Bizimkiler öyle ya. Makarasında arkadaşlar. Mersin insanlarını bilenler bilir şimdi chatte. Ee, Kemal gerçek yüzünü biliyorum akrabaların. Herkes beni tanıyor. Tam olduğum gibi. Çocukluğumdan bu yana aynı olduğum için arkadaşlar. Çocukluğumdan bu yana aynı olduğum için hiç herkes biliyor yani nasıl bir karakterde oldum. Kovuldum ben Mersin'den zaman. <laughs> Mersin beni kabul etmedi.
Çok teşekkür ederiz. Ve tabii ki B B L'e de teşekkür ederiz. Ve gelen herkese teşekkür ederiz.
Tabii efendim.
Ve siz değerli izleyiciler,
Yalama. <laughs>
bir teşekkür, bir teşekkürü daha veriyorum. Kes
Bak bu ne biliyor musun mesela? Bir teşekkür daha. O an bir şey söyleniyor o anda.
ekibimize, Vlad ve Ruth'a ve aynı zamanda reji ekibimize de bir teşekkür.
Bravo, bravo.
Güzel, güzel. Buyurun, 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 buyurun efendim. He.